Günaydın. Hiç böyle güne başlamamıştım çünkü bir sürü aksilik oldu. Her günüm böyle, yalan söyledim. Hep koşturma ve ani gelişmelerle dolu. Aslında erken kalktım. Fakat 9 tane kalın böyle okunması gereken bir takım veriler göndermişler. Okuldan onu inceledim. Şimdi dönüşte onunla ilgili bir şey yazmam ve onlara göndermem gerekiyor. Önemli değil. Ne yaptım? Kahvaltı yapamadım tabii. Hemen bir takviye edici gıdayla başladım güne. Su içtim, ilaç içtim. B vitaminimi içeceğim. Yaklaşık son 3 dakikam evden çıkmak için. Evden çıkacağım ve pilatese gideceğim. Pilatesi yapmazsam ölebilirim. <laughs> Çünkü günün devamında karşılaşacağım şeyi şu an biliyorum. Onun için biraz böyle kafamı boşaltmam ve dinç olmam gerekiyor. Çünkü hazırlayacağım o veriler biraz ağır. Çok hazır hissetmiyorum kendimi. Bu arada sesini duyduğunuz Muffin, her sabah biz aynı şeyi yaşıyoruz. Hani ağlayanlar olduğunu ağladığını düşünebilirsiniz. Ağlamıyor. Büyük tuvaleti geldiği zaman böyle ne olduğunu bilemiyor ve bir süre böyle oluyor. Ondan sonra olduktan sonra rahatlıyor. Güne başlıyorum ve sizi de yanında götürüyorum tabii ki. Şimdi hazırlandım ve çıkıyorum. Spora gidelim. Orada sizi spordaki arkadaşlarımla tanıştırayım. İlk videomda yere kapaklanmak istemiyorum ama şimdi özgürlük. Pilates'e gidelim. Oradan görüşürüz. Şimdi pilatese başlayacağız. Bunları çekmeyeceğim tabii ki. Evet, spordan geldim ve şu anda kedileri beslemeye gidiyoruz. Orada poşetimi alacağım ve yine beraberiz. Çok iyi oldu ya bu. Minnoşlar da bizimkiler. Aslında 2 tane eksik. Onu göremedim ama. Tekoş! Burada isimlerine duyarlı hepsi. Ya da benim sesime <laughs> duyarlılar, bilmiyorum. İşte böyle. Şimdi onlar mamalarını yesinler. Sonra eve geçiyoruz. Merhaba. Bu videoyu çekmek için gerçekten büyük bir savaş verdim. Bunu önce bilmenizi istiyorum. Herkese teşekkür ederim önce. Bana verdiğiniz pozitif enerji için, güzel geri bildirimler için çok minnettarım. Çok mutlu oldum. Yani aslında biliyorsunuz hiçbir YouTube açma düşüncesi gibi bir şeyim yoktu benim. Daha doğrusu böyle bir şeyin içine girmeyi hiç arzu etmiyordum. Vakit bulamıyordum zaten. Ama bir şeyler itiyor sizi ve işte bir vakit ayarlamaya çalışıyorsunuz. Güzel bir şeyler olacağına inanıyorum. Çünkü bu enerjiyi aldım. Bu arada şunu kesin ve net olarak burada belirtmek istiyorum. Benim bu kanalda işte çok sayılar olalım, işte şu kadar aboneye ulaşayım, işte para şeyi açılsın, ben ne falan, hiç böyle bir kaygım yok. Burada tek istediğim şey doğru insanlarla güzel şeyleri, güzel tabii içeriği çok güzel şeylerden bahsetmeyeceğiz ama bunları paylaşabilmek. Çünkü gerçekten insanlar merak ediyorlar bunu. Tabii tarihte hep aslında merak edilmiş bir şey. İnsanlar niye suç işliyorlar? İşte suçun en üst noktası olan işte cinayeti neden işliyorlar gibi bunlar çok merak edilen şeyler. Bunların yanıtlarını beraber arayacağız. Ben de sizlerle paylaştıkça ilerliyorum. Sizlerle paylaştıkça kendime bir şeyler kattığıma inanıyorum. Önce bu yolda benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hiç önemi yok. Yani gerçekten şunu lütfen düşünmeyin. Ben tabii deliler gibi girip bakıyorum işte. Bakıyorum kaç kişi beğenmiş, nasıl yorumlar yapılmış falan. Bunlar çok güzel şeyler. Heyecanlı şeyler yani. Biri sizinle ilgili bir şey yazıyor oraya, hiç tanımıyorsunuz. Ama onun dışında da sayının bir önemi yok. Ben bunu net olarak hissediyorum yani. Şu an bu benim için çok büyük, büyük bir sayı. Buradaki izlenmeye bakıyorum ve oradaki insan sayısı kadar insanla karşılıklı olduğumu düşünüyorum. Ve gerçekten çok ama çok büyük bir sayı benim için. Öncelikle bunu söylemek istedim. Şimdi biraz daha kanalın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Dün tabii çok alelacele bir tanıtım videosuydu bu. Merhabalaşmak istedim sizinle. Peki kanalda ne yapacağız? Yani bu konsepte biz neyi konuşuyor olacağız sizinle? Şimdi ben önce tabii hiperaktif bir tip olduğum için bir türlü yerimde duramıyorum. Önce bu soruna bir çözüm bulmam gerekiyor. Çünkü hep bir yerlere vuruyorum ve masa sallanıyor falan. Suzan Aksoy sanatçımız biliyorsunuz. Tanıyorsunuzdur mutlaka. Suzan ablayla biz arada böyle telefonla görüşüyoruz. O tabii ki bu yetiye sahip biri olduğu için ve ben bir asla programcı gibi olamadığım için yani karşılıklı ne alıp verebiliriz? Yani neden mutlu olursunuz? Ben inanın tam olarak bilmiyorum. Yani sizi baymak istemiyorum. Bir taraftan da kendimi de geliştirmek istiyorum. Suzan abla müthiş bir şey söyledi bana. Dedi ki Burçak benzer cinayetleri yapsana dedi. Müthiş bir fikir bence bu. Ve hemen sizinle burada paylaşmak istedim. Yani Amerika'da işlenmiş ve Türkiye'de işlenmiş benzer cinayetleri. Bunların çözüme kavuşmuş olmasının bir önemi yok bu arada. Hatta şunu istiyorum. Türkiye'de çözüme kavuşmamış, Amerika'da çözüme kavuşmuş olsun. Aslında baktığım bu olacak daha çok. Bunları karşılaştıralım. Tabii ki birebir aynısı olmayacak ama o içindeki yapı benzer yapılar olacak ve biz bunlar üzerinden beraberce ilerleyeceğiz. Bunları karşılaştıracağız. Birçok kişinin analizine çok inanıyorum. Yani çok güzel noktalar yakalanıyor. Belki bunlarla farklı bir yerlere götürebiliriz bu dosyaları. Belki de hiçbir yere gitmeyecek ama belki de iki çözülmüş dosyayı alacağız. Ama bize şunu katacak bu. Bu tür benzer dosyalarda nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunları çünkü diyeceksiniz ki şimdi biz niye bunlara dikkat edelim ki? Sizin mesleğiniz bu. Siz dikkat edin diyeceksiniz ama artık günümüzde televizyon programlarında, YouTube'da işte vesairede bu yayınları hep görmeye başladınız ve bunlara dahil olmaya başladınız siz de. Dahil olurken en azından biraz belki teknik bilgiler, bütün teknik bilgilere tabii kitabi bilgilere sahip olamayabilirsiniz ama göz olarak bakarken biraz daha belki teknik bakmayı yapabileceksiniz diye düşünüyorum. Bunu yapanlar mutlaka var. Belki bunun farkında değil yaptığının. Farkında değil belki ama farkına varacak yani. Böyle bir yeteneğinin olduğunun farkına varacak belki bazı arkadaşlar da. Belki bu zamana kadar hiç bu mesleği yapmayı düşünmemişlerdi ama bu noktadan sonra belki bu analiz yeteneğini işte kullanarak belki bunun okulunu okumak isteyecekler. Yani hepimizin birbirimize bir faydası olacak diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki sizlere ben okuldan da yani işte bugün mesela gönderilen dosyalar arasından enteresan birkaç bir şey buldum. Onları da üzerine biraz çalışarak sizlere sunmak isterim. Çok değişik işlenmiş cinayetler var. Çok değişik suçlar var. Bunları da paylaşmak istiyorum. Belki biraz da algılarımızı açacağız yani en azından. Yani biraz daha anlayarak bir şeylere bakacağız. Ama tabii ki şunu demiyorum. Böyle delirip her şeyi, herkesi suçlu olarak görmeyin. Çünkü hayatınızda eğer böyle bir şey oturtursanız hayatla mücadele edemezsiniz yani. Çok mutsuz olursunuz. Hatta en çok sorulan sorulardan biri bu bana. Bu kadar çok olayın içinde yoğrulup işte bunları analiz edip nasıl insan ilişkilerini sürdürebiliyorsunuz veya işte güvenebiliyor musunuz? Arkadaşlıklarınız nasıl falan. Arkadaşlar hiç ama hiç bir şekilde insan ilişkilerinde iddialı değilim. Çünkü ben hiçbir zaman şunu beceremedim yani. Terzi kendi söküğünü dikemez oldu bende hep. Ben gerçekten şöyle başlamıyorum yani. İşte insanlarla tanışmama ya da bir ortama girdiğimde yani mutlaka ki değişik şeyler gözünüze çarpıyor. Meslek gereği belki bu oluyor. Ya da işte öğrendiklerinizden dolayı işte o garip davranışları biraz böyle acaba falan diyorsunuz. Ama bunu hayatınıza gelip ortasına oturtursanız o zaman çok mutsuz olursunuz ve kimseye güvenmezsiniz. Ben bunu hayatımdan sildim. Bunu sildiğim için mutsuz muyum? Bazen evet. Ama genel olarak mutluyum. Hatta bununla ilgili bir şey söylemiştim daha önce. Bu bana bir şeylerin yolunda gittiğini kendimle ilgili aslında gösteriyor. Şunu mesela paylaşmak istiyorum sizinle. Sakinleştirici benim yıllardır aldığım, kullandığım bir ilacım var. Onsuz hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü bu hengamenin içinde biraz daha serin kalmamı sağlıyor. Daha mutluluk hormonunu belki daha fazla salgılattığı için biraz daha hayatıma böyle işte korkunç depresif devam etmememi sağlıyor. Onun dışında işte spor yapmak, bazı aktivitelere işte gitmek, bunlar böyle stres atmamı sağlıyorlar. Arkadaşlıklarım benim çok uzun süreli olanlar var yani hayatımda ve genellikle çok sağlam temelli olan bu arkadaşlıklarım benim için önemli ve her zaman çok kurtarıcı arkadaşlıklar oldu. Bu ne demek? Şöyledir ya, hani çok böyle sık sık görüşmezsiniz ama en sıkıntılı anınızda sığınacağınız bir limandır. İşte böyle insanlara sahibim şükür. Bu çok önemli bir şey. Şu anda bunu sanki böyle genişletiyor gibi hissediyorum. Çok yeni tabii bu YouTube kanalı benim için. Devamı olacak mı olmayacak mı onu bile bilmiyorum. Yani şu an bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bu da böyle bir sığınacak bir şey gibi oldu. Bir paylaşım yeri benim için. Onun için çok böyle maddesel bakamıyorum. Yani sayı, işte rakam, para falan olarak bakamıyorum. Ve burayı biraz daha böyle şey düşünüyorum. Yani daha kendimi geliştirebileceğim, işte bana katkısı olacak bir şey. Çünkü bana katkısı olacak şeylerde ben gerçekten maddiyat aramam. Böyle bir şeye girmem. Burasını da öyle hissediyorum. Bilmiyorum işte bakalım, güzel şeyler olacak. Bugün şimdi bu videonun öncesinde de, tabii videonun sonunda söylemem de bunu <laughs> çok garip oldu ama bu videonun öncesinde de sizinle biraz hayatımı paylaşmaya çalıştım. Yani bugün işte başladım, nasıl gidiyor falan diye. Biraz daha işte farklı bir video yapmaya çalıştım. Yani düne nazaran daha farklı bir video yapmaya çalıştım. Şimdi bu videoyu kapatacağım.
Ve oturup biraz bana gönderilen, okul tarafından gönderilen dosyaları bir tamamlayıp göndereyim önce. Onların arasından da birkaç tane sizinle paylaşmak istediğim bir şeyler var. Onları da ayırayım. Ve ardından bir kahve içtim şu anda ama bir filtre kahve yapacağım. Çünkü bugün benim için biraz uzun bir gün olacak sanırım. Onun dışında da şunu soracağınızı tahmin ediyorum. Bu daha önce işlediğiniz Münevver Karabulut, işte Çağla Tuğaltay dosyaları ile ilgili bir şey yapacak mısınız? Ya da Türkiye'de şu anda sabah programlarında işlenen bu konsepte yapılıyor yani oradaki cinayetler akşam olunca konuşuluyor falan. Ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Yani gelişmeler olursa eğer, yani bu bahsettiğim iki konuyla ilgili en baştaki, tabii ki konuşuruz hep beraber. Ama onun dışında yani sabah işlenen işte sabahki konularla ilgili kanalda böyle bir şey yapmak istemiyorum ben. Çünkü zaten bu konsept yapılıyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci olarak da beni dinlemeyin. Biz daha farklı böyle bir karşılaştırma, biraz daha bize analiz yeteneği katabilecek bir şeyler yapalım istiyorum. Yani aslında burada ben bir üç kağıt yapıyorum. Ne yapıyorum? Kendimi daha geliştiriyorum sizinle. Bunda sizin katkınız çok olacak yani benim kanalımda. Bakalım işte hep beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ve ben bu kadar pozitif enerjiyle güzel bir şeyler olacağını düşünüyorum. Yani bugün de bu video ile idare edin. Bu ne yapmış gene ya? Dünkünden biraz daha uzun bir video yapmış demeyin. Sadece sizinle iletişime devam etmek istiyorum. Ve neler yapacağımı da bilin istiyorum. Çünkü alttaki yorumlar benim için önemli. Oralara bakacağım ve belki önereceğiniz bir şeyler olur. Onları değerlendirmeye alırız hep beraber. Daha farklı bir şeyler yaparız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Benimle olduğunuz için, kanalda olduğunuz için, her şey için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.